Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size saçma sapan bir oyun anlatacağım. Flappy Bird. Flappy Bird oldukça saçma bir oyun olmasına rağmen bir oldukça insanı inatlaştıran, evet ben bunu yapacağım, bu levele geçeceğim ya da 4'e 5'e kadar çıkacağım diye inatlar ediyor. Biz de bugün onun muhasebesini yapacağız. İşte onlardan başlayalım şimdi. Oyna. Evet. Mouse'la tıklıyoruz. Aa, yandık. Saçma bir oyun gerçekten. Oo, yanıyoruz. Daha sıfıra geçemedik. Aa, yine yandık. Çok beceriksiziz bu konuda. Abi bu oyunu yapan var ya, tam bir çılgın olmalı lazım. Ah. İnat ettim, geçeceğim. Aa, biri daha geçemedik ya, şaka gibi. Daha demin var ya 4'e 5'e kadar gittim. Evet. Çıldırmamak elde değil. Evet, siz de oynayınca anlayacaksınız nasıl çıldırılacağını. Tek saçma olayı şu mouse'la olması. Eğer ki yön tuşları olsaydı rahatlıkla geçilebilirdi diye düşünüyorum. Çünkü mesafeyi ayarlayamıyoruz. Evet, 2'ye geçtik. Aa, yandık. Hadi bakalım. Hadi. Ah. Biz çok basıyoruz ya. Neden böyle yapıyoruz? Ben de anlamadım. Evet, yanıyoruz. Bir de anda kayıt yaparken ekran dönüyor. Bir de bahanemiz olsun. Size önce bakalım kaça kadar geleceksiniz, çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi daha bir en fazla 2 yaptım. Ah. Çıldırmamak elde değil. Hadi. Ya bir anlık bir boşa düşüyor. Sen düşmeye diyorsun. İki defa bir tıklıyorsun. Bakın kafası çarpıyor.
Benim gibi oynayıp böyle çıldıran var mı acaba? Çok merak ediyorum. Evet, siz de bir video izledikten sonra çıldırı ya da sigara içiyorsunuz, muhakkak sigara yakıyorsunuzdur. İnatlaşıp saatlerce o oyunu oynayan var. Yani bu oyunun haber konusu bile oldu. Habertürk'te görmüştüm yanılmıyorsam. Bu oyunu indirmeyin diyordu. <laughs> Kesin psikolojik sorunlar yaratıyordur yani. Ben daha yeni başladım. Farkındaysanız daha bir yaptım. Abi şimdi bu video izleyenler abi sen ne yapıyorsun ya arkadaş, bu böyle video falan olur mu diyorsun diyeceksiniz ama gerçekten de inat. Ben 5'e kadar çıktım da şu anda videoyu hem çekerken tam konsantrasyon olamıyorum acaba ondan mı? Çık, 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 çık. Abi ben o kadar kussam var ya daha rahat giderim. Ha 2 geçtik. A 1. Bir de öyle bir anda boşa çıkıyor ki. Son. Bu son arkadaşlar. Bu son. Yaptım yapacağım. Bu sefer son diyeceğiz. Evet. Farkındaysanız birden fazla çıkamadım. Yeter artık.